Sevgili balıklar, hoş geldiniz. Evet, gömülenler uyanacak mı? Acaba gömülenler uyanacak mı? Ne olacak? Yani ne olacak bu eski defterler? Açılacak mı tekrardan? Gündeme gelecek mi? Açacağız. Kısa bir açılım olacak. Bakacağız. Kısa ve öz. Evet sevgili balıklar. Ee, biliyorsunuz ki alma verme dengesini sağlayabilmek adına önce abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmuyoruz. Çünkü buradaki enerjilerin güzel bir şekilde size niyet alabilmesi için, cevapların size uyum sağlayabilmesi için öncelikle desteklerimizi görmemiz gerekiyor. Destek sağlamanız lazım. Ee, bunu dengeye sağlamak adına gerçekleştiriyorsunuz ve en önemlisi de arkadaşlar, e, yani kanalda uyumlanmayan mesajlar varsa lütfen evrene iade edin. Yani her mesaja uyumlanmak zorunda değilsiniz. Burada sadece geçmiş defterlerle alakalı bir şekilde açılım yapacağız. Aşk, iş, aile konuyla alakalı bize zaten vermesi gereken bilgiyi verecek. Sevgili balıklar için. Sevgili balıklar için. Oo, çok güzel. Sevgili balıklar için neler var bakalım? Neler var sevgili balıklar için? Şimdi arkadaşlar, evet, başlığımızı seçmek istiyorum. Seçiyorum. Şarjımız bitiyormuş. Haberi geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şunu görüyorum arkadaşlar. Aslında e, karşı taraf kendisine çok güveniyor. Şimdi şunu hissediyorum. E, karşı taraf sizi kazanmak istiyor aslında. Sizinle dokuzlu vakitlerde iletişime geçmek, dileğinizi gerçekleştirmek ve bir şekilde sizinle tamamlanmayı bekleyen enerjiler olduğunu görüyorum. Şunu hissediyorum ki eski bir yara gündeme gelebilir. İyileşmemiş çocukluk yaraları anlamlı ve uzun süreli ilişkiler kurmanıza engel olabilir arkadaşlar. Bu konularla alakalı biraz eski bir yarayla alakalı bir gündem yaşayabilirsiniz. Bu konuyla alakalı merak etmeyin, şifa olacak. Dokuzlu zamanlarda özgüveniniz tekrardan geriye gelecek. Yani sadece bir eski bir yarayla alakalı bir durum e, sizin canınızı sıkabilir. Çünkü e, belki dokuzlu zamanlardan beri birisine gerçekten de belki de güven sağlamak için uğraşıyorsunuz ya da bir şekilde karşı taraf çok özgüvenli ama siz özgüvenli değilsiniz.
Bu konuyla alakalı belki de aslında gereken zamanın e, ulaşması olabilir. Yani dokuzlu zamanlarda istediğiniz e, durum belki e, gerçekleşecek. Yani başarınızın tadını çıkarın diyor arkadaşlar. Yani güven sağlanılamadıysa, eğer uzun bir süreli bir ilişki kurulamadıysa ya da bu konuyla alakalı yaranız iyileşmiyorsa bununla alakalı danışmanlık almanızı kesinlikle öneririm sevgili balıklar. Çünkü burada geçmiş bir yara var. Karşı taraf evet çok özgüvenli, sen ne yapacağını bilmiyorsun. E, bu yarayı nasıl halledeceğim dediğin konular var ama bu konularla alakalı aslında karşı tarafa da güven diyor. Çünkü e, sevgili balıklar, yani karşı tarafa da güven, kendine de güven. Çünkü o özgüven aslında geri gelecek. Sadece kısa süreli bir durum bu ama yani bu durum gerçekten de iyileşebilecek duruma gelmezse de bu konuyla alakalı danışmanlık almanızı öneririm. Bu konuda da benden randevu almanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü bu çok ciddi bir problem. Aslında bunu çok da küçük görmeyin ama bu konularda kartlara baktığımda bunu çözeceksiniz. Dileğiniz gerçekleşecek bu konuyla alakalı ama yani yine de bu durum e, gizli kalabilir bir yerlerde. Mesela bazı arkadaşlarım durumu fark etmeyebilir ve bu konunun iyileştiğini zannedebilir. O yüzden bunun sıkıntısını çok çekersiniz. E, yani bu konuyla alakalı danışmanlık almanızı kesinlikle öneriyorum. Şimdi burada hayalleriniz var. Çok fazla hayalleriniz var. Yani geçmişle alakalı, zamanda gerçekleştiremediğiniz hayallerle alakalı bir durum gözüküyor. Yani bu e, çok fazlasıyla sizi hayal kurmaya itiyor. Hayalleri böyle gerçekleştirmek istiyorsunuz ya da karşı taraf sizin hayallerinizi gerçekleştirmek istiyor. Ya bu konuyla alakalı dokuzlu zamanlardan beri bir acı, endişe, kabus durumu var sizde. Bir panik olmuşsunuz. İşte diyorum ya, bu bir eski yarayla alakalı bir durum. Yani eski yara illaki aşk konusunda algılamayın. Her şey olabilir. Biri sizin kalbinizi zedelemiş olabilir, güveninizi zedelemiş olabilir. İş olabilir, aşk olabilir, aile olabilir. Herhangi bir konu. Bir umutsuzluk, bir hayal kırıklığı. Yani bu konuyla alakalı da arkadaşlar, yani o gerçekleştiremediğiniz hayal dokuzlu zamanlardan beri içinize dert olmuş ve en önemlisi de e, bu size endişe, acı veriyor. Yani bir hayal kırıklığı var. Yani zamanla çok hayal etmişsin ve dokuzlu zamanlarda belki bunun acısını biraz da hissedebilirsin diyor kartlar. Yani hissedebilirsin. Bu hayal kırıklığı gündeme gelebilir. Çok fazla seni hayal kurmaya sevk edebilir. Çünkü biz balıklar biliyorsunuz ki hayal kurmayı çok severiz. Yani e, hayaller, hayaller, hayaller ama en önemli olan şey somutlar değil mi? Yani somutlar, somut adımlar bekliyoruz. Ya bu konuyla alakalı arkadaşlar biraz e, acı çekebiliriz. Bu durum bize panik yaratabilir. Bu konuyla alakalı lütfen danışmanlık alın. Lütfen. Yani benden danışmanlık alabilirsiniz. E, çünkü e, sevgili balıklar, canım balıklar, ben de bir balık olarak yani size destek olurum. Yani bu durum kolay olmuyor çünkü. Bu konuyla alakalı destek alın, danışmanlık alın.
Şimdi evet. Dokuzlu durumlarda, dokuzlu zamanlarda evet bir acı durumu var ama merak etmeyin. Yani sizin bu endişeniz, acınız, hayalleriniz neyse İlahi Şefkat de diyor ki merak etme diyor, ben varım. Dualarını et bana karşı, bana dua etmeye devam et. Çünkü dualarını duydum ve başaracaksın, haklı çıkacaksın. Haklı çıkamadığınız konular mı var? Ya da bazı hayallerinizi gerçekleştirmekte sizi engelleyen kişiler mi oldu? Merak etmeyin, bu konuyla alakalı haklı çıkacaksınız. Eğer haklı çıkamadıysanız geçmiş defterlerle alakalı sizi haksızlığa uğratan kişiler varsa bilin ki sizin mutluluğunuzu, sizin zenginliğinizi izleyecek arkadaşlar. Çünkü burada siz kazanıyorsunuz. Bakın miras konuları varsa miras konularıyla alakalı gerçekten de uzun süredir bir cevap arıyorsanız, bekliyorsanız, yani bu aileyle alakalı bir gündem gibi geldi bana. Bu konuyla alakalı sağlığınız geriye kavuşacak. Yeniden sağlığınıza kavuşacak e, ve kazançlarınız çok bollaşacak. Yani maddi manevi tamamlanma olacak hanede onlu zamanlarda. Çok güzel tılsımların yağması demek para demek, biliyorsunuz ki somut adımlar, somut eylemler, somut, kesinlikle somut, yani geri dönüş var arkadaşlar sizde. Miras kalabilir. Miras olarak size olumlu bir cevap gelecek. Her şeyin meyvesini tadacağınızı görmekteyim. Yani burada uzun süredir beklediğiniz hayatınızdaki her şeyin meyvesi size geri dönüş sağlayacak arkadaşlar. Ailedekiler mutlu, herkesin iletişimi çok güzel. İletişim de düzelecek gibi hissediyorum. Yani burada bir güçlenme olacak. Yani ailedeki kırıklık geri gelecek arkadaşlar. Tamamlanacak. Yani iyileşecek aslında. Refah olacak, aile birleşecek, e, küslükler bitecek belki de. Yani burada sağlık istikrarı, aile, güvenlik, güven teması ulaşacak yani. Ulaş, yani güven teması gereken yerine ulaşacak. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Yani e, sizin gazabınızdan korkuluyor arkadaşlar. Her şeyi fark edeceksiniz ve bununla beraber kimsenin eğlencesi olmayacaksınız. Ve geçmişle alakalı artık oyunun kazananı sensin. Çünkü diyorsun ki yani geçmiş benim için kapandı diyecek bazı arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım yani bu üçüncü kişilere aldanmayacak. Yani diyecek ki <laughs> aynen aynen diyeceksin. Ve birçoğunuzda maceraya atılma durumları var. Çünkü özgüven geri gelecek. Bir kere özgürlük isteği var. Uzun süredir özgür kalamadığınız konularla, acı çektiğiniz durumlarla alakalı zaten sizin artık yani bir e, özgürlüğünüze ulaşma e, ihtiyacı var. Ve burada artık çılgınca e, atılımlar olacak ve bu çılgınlık size iyi gelecek aslında. Çünkü risk alacaksın, artık risk alıyorum diyorsun. Yani e, sonunda tacı takan benim.
E bu oyunu da kazanan benim. Uzun süredir süren bir oyun vardı. Bir oyun içindeydiniz belki de. Ve siz artık uyandığınız için artık bu oyunun kazananı sizsiniz. Ve insanlar sizi istediği gibi zedeleyemeyecek. Çünkü sizler bunu başardınız arkadaşlar. Yani e, sizi kimse parçalayamayacak ve bununla beraber yeni bir başlangıç yapma zamanı artık dediğiniz gündemde. Çünkü e, burada masum enerjilerde olduğunuz, haklı çıktığınız, artık böyle küslükler umrunuzda değil, artık küslükler bittiyse de bazılarıyla barışma gerçekleşti. Asıl olanlar, asıl şey tamamlandı yani. Birçoğunuzda yeni bir başlangıç olabilir iş anlamında. Geçmiş konu kapatılır artık, yani senin yani yüzüne gülenler, arkandan konuşanlar artık belli yani. Ve sen de dersin ki artık ben de bu yoldan çekilirim. Yani madem benim etrafımda var narsist, e ben de yani bu oyunu kazanırım. E cevabımı da sunar, kendi yoluma da giderim. Birçoğunuz kendi yolunuza gidecek. Yani özgürlüğüne kavuşmak için yani gerçekten de uzun süredir e, çabalamaya çalıştığınız, yani başarmaya çalıştığınız o risk alma konusunu gerçekleştiriyorsunuz. E, şimdi burada bazılarının dedim ya maskelere çıkacak, yani artık bir cevap verilmesi gereken verilecek. Burada mesela şunu hissediyorum. Yani maskeler takılıyor ama maskeler çatlayacak. Niye biliyor musunuz? Size olan tutku, arzu gerçekten de haddi hesabı yok. Ateş enerjilerinde ya da toprak enerjilerinde yükselende olabilir. Size merak duyan birileri var. Yani ve bir o kadar da sizin artık böyle hedeflerinize odaklandığınız, her anın tadınızı çıkardığınız tutkulu başlangıçlarınız var hepinize. İş anlamında, aşk anlamında tutkulu başlangıçlar var. Yani merakınız gerçekten de çok böyle artacak, tutkunuz artacak. Tutkulu bir ilişki başlangıcı olabilir, yeni bir başlangıç, yeni bir değnek prens hayatınıza girebilir. Bir zamanlar böyle yaptığı her şeyi tanımlayan oyuncu yaşam tarzı sizinle tanıştığından beri cazip gelmiyor. Zamanında herkese maske takmış olan birisi. Artık maskesi çatlamak üzere. Çünkü artık e, seninle tanıştığı için artık bu perdede oynamak istemiyor. Artık bu perdeler düşsün de artık gerçek tutkularını sizinle kavuşturabilsin. Burada tutkulu başlangıç yapmak e, gündemi var arkadaşlar. Birileri size itiraf edemediği konularda açıklık getirmek istiyor. Şimdi burada şunu hissediyorum. Birileri sizinle tesadüfen karşılaşmayı bekliyor ya da siz işinizi tesadüfe bırakmışsınız. İşinizi böyle şansa bırakmışsınız. Evrenin müdahale edip bir şekilde ikinizi bir araya getirmesini umuyorsunuz. Bu konuyla alakalı arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, çok hayal gücünde dolaşmayın derim. Çünkü çok hayal kurma durumları var sevgili balıklar. Canlarımsınız, yani canımsınız, ciğerimsiniz. Yani sadece şunu söyleyeyim.
Ee, bazı konularda aldanma, aldatılma durumları yaşanılabilir. Yani kavuşmayı beklediğiniz insan belki de dürüst olmayabilir. Yani bu insan e, bilinçaltı hala karanlık olabilir ya da senin bilinçaltın karanlık olabilir. on sekizli zamanlarda biraz beklediğiniz durum gerçekleşmeyebilir. Yani tesadüfen olan bir durum sizi belki de canınızı sıkabilir. Ya da bir şekilde o beklentiniz gerçekleşmeyebilir. Yani burada bir tesadüf e, bekliyorsunuz. O tesadüf belki e, şansa bırakılmamalı. Yani gizli olan konular var arkadaşlar. Yani sizler belki de bir umut ışığı gördünüz ama yani karşı taraf çok da umutlu bir durum gözükmüyor. Yani burada şunu hissediyorum. Siz sevgili balıklar, karşı taraf belki işini şansa bıraktı ya da sizinle belki de bir araya gelmeyi planlıyor ama siz bu insana karşı güven çalıştıramıyorsunuz. En önemlisi aldanma, aldatılma durumlarından korkuyorsunuz. Korkularınız var yani. Bu korkuları aşamıyorsunuz. Hala bir gizli düşmanların olabileceği, bazı gizlenen konular olduğunu düşünüyorsunuz sizden. Ve on sekizli zamanlarda arkadaşlar bazı sırlarla alakalı bazı gerçekler ortaya çıkabilir. Yani bu konularla alakalı bir öğrenme durumu, bir hüzün teması gerçekleşebilir. O yüzden on sekizli zamanlara dikkat. on sekizli zamanlarda böyle bazı rüyalar, karanlık rüyalar görebilirsiniz. Bu sizi belki de etkileyebilir. Yani biraz dikkat arkadaşlar. Gizli düşmanlara dikkat. Yani balık enerjisinde gözüküyor. Yani hayal gücünüze de çok dikkat edin. Çok da hayal dünyasında da uçmayın. Gerçekçi bakın. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Bir uyanış süreci başlamış. Artık aranızdaki sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor dedi. Yani şurada. Yani bazı buzlar kırılacak dedim ya, gizli düşmanlar, aldanma, aldatılma, biraz hayal gücünü kırmak lazım. Burada buzlar kırılacak arkadaşlar. Burada içinizde aydınlattığınız konuların artık dışa vurumu gerçekleşecek. Birçoğunuz belki itiraf edemediği aşk itiraflarını alacak ya da bir şekilde bazı itiraflar öne gelecek her konuda. Yani burada uzun süredir inzivaya çekildiğiniz konular çatlayacak arkadaşlar. Biraz içsel gözlem yapacaksın, aydınlanacaksın. Bir o kadar da şunu hissediyorum. İçindeki aydınlattığın konular neyse artık dışa vurması lazım. Yani burada e, şunu hissediyorum. Bir bilgi arayışına gireceksin ve bu bilgi arayışıyla beraber de bir ikiz alev eşi bağlantısı gündeme gelebilir. Yani burada şunu hissediyorum. Bütün cevaplar aslında senin içine diyor kartlar. Aslında bunu sen biliyorsun. Duygularınla alakalı yani evrene sormaktansa kendi içine sor diyen bir kart geldi. Kendi iç dünyan, kendi kalbin, kendi duygu ve düşüncelerin neler söylüyor. Ama tabii ki de hepsine kapılmanı da önermem. İçindeki ışığa bak. Yani içinde en çok yani tekrarladığın durum ne? Buna da e, araştırmanızı öneririm. Şunu hissediyorum sevgili balıklarda gerçekten de biraz karışık. Yani sevgili balıkların yoğun iç hissiyatımla danışmanlık almasını öneriyorum. Çünkü burada danışmanlık ihtiyacı kesinlikle var. yüzde yetmişinizin danışmanlık ihtiyacı olduğunu görüyorum. Ve bunun için arkadaşlar Gmail'den bana ulaşabilirsiniz. Ulaşmayı unutmayın. yasemin k z yüz üç gmail nokta com'dan bana direkt ulaşabilirsin. altı yüz T L aşk açılımı, on beş soru sorma hakkı, sekiz yüz elli T L genel açılım, on beş soru sorma hakkı. Bununla beraber bir saat yakın açılım yapıyorum, gerçekleştiriyorum ve öğrenmen gereken bütün bilgileri alıyorsun ve tamamlanıyorsun. Merak etme, bu konuyla alakalı sana yardımcı olurum. Evet sevgili balıklar, hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. E, hayal gücünde de kendinizi kaybetmeyin. Biraz da gerçekçi davranmaya çalışın. E, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.